Müddessir Suresi Mekke döneminde nazil olan ilk surelerdendir ve Mekke'de nazil olan ilk surelerde salat ve ikamesi yoktur. Çünkü henüz hepsi müşriktir ve içlerinde henüz mümin olmayacaktır. Peygamber Mekke sokaklarında vahiy tebliğ edecektir. Başlangıçta müşriklerden birkaç kişi kendisinin yanlış yolda olduğunu anlayarak anlayacak ve evlerde gizli yapılan Kuran derslerine katılacaklardır. Salat Mekke döneminde evlerde yaptıkları Kuran dersidir. Öğrendikleri Kur'an'ı yaşantılarında uygulaması ise ikamesi olacaktır. Evlerde gizli Kuran dersi yapmalarının nedeni ise müşriklerin yaptığı boykot ve işkencelerden dolayıdır. Peygamber Mekke sokaklarında vahiy tebliğ etmeye devam ediyor. Bakalım Mekke müşrikleri iman mı edecek yoksa inkar mı edecek? Ayetleri okuyup anlayalım. Ey örtüsüne bürünen peygamber! Kalk ve uyarmaya başla. Yani günahkar Mekke halkı tövbeye davet edilecek ve tövbe etmeye yanaşmayanlar Allah'ın azabıyla uyarılacaklardır. Kalk ve uyarmaya başla. Rabbini tekbir et. Yani Rabbini vahyini tebliğ ederek yücelt. Elbiseni temiz tut. Yani peygamberlik görevine halel getirme. Yani her türlü kötülük, günah, şirk ve zulümden uzak dur. Sana yüklenen bu sorumluluğu çok büyüterek de minnet de kılma. Rabbin için sabret. Yani müşriklerin eziyetlerine sabret. Sonra sura üfürüldüğünde o gün zorlu bir gündür. Kafirler için kolay değildir. Tek olarak yarattığım o adamı bana bırak. Yani tek olarak yaratılması, doğduğunda hiçbir şey yoktu. Eşi, çocukları ve mal varlığı yoktu. Ona hesapsız mal verdim. Emrine amade çocuklar verdim. Nimetleri ve imkanlarını önüne serdim. Oysa o doymuyor. Daha da artırmamı istiyor. İnsan hangi zaman diliminde ve hangi coğrafyada yaşamış olursa olsun insan aynı insandır. Parayı, malı, mülkü, zenginliği deli gibi sever. Musa döneminde zenginliği deli gibi seven Karun vardı. Ve dünyanın sonuna kadar zenginliği sevenler hep olacaktır. O ayetlerimize karşı inatçıydı. Yani ayetleri kabul etmiyordu. Yani zengin varlıklı olan bu kişi fakirlere yardım etmek istemiyordu. Onu sarp yokuşa süreceğim. Ve o kendi kendine düşündü ve karar verdi. Yani kendisine okunan ayetleri eleştirmek için içinden söyleyeceğini hazırladı. Böylece yıkımı hak etti. Bu eleştiriyi hazırladığı için yıkımı hak etti. Sonra baktı, sonra kaşlarını çattı ve yüzünü astı. Sonra kibirlendi ve yüz çevirdi ve şöyle dedi. Bu eskilerden beri aktarılan bir sihirden başka bir şey değildir. Bu beşer sözüdür. Onu sakara atacağım. Sakarın ne olduğunu sana kim bildirebilir? Hiçbir şey bırakmaz. Yani bütün vücudunu yakar.
Sakar'ın başında on dokuz bekçi vardır. Peygamber bu ayetleri Mekke sokaklarında Mekke'nin ileri gelenlerinden çok varlıklı, varlıklı birini okuyor. Mekke halkı Allah'a inanan bir topluluktur. Bir kısmı ise ahirete inanmıyor ve bu, ve bu surede muhatap ahirete inanmayan kişiler ve ahirete inanmadıkları için ahiret yok. Dolayısıyla bizim kazancımız kendimizedir ve infak etmeyeceğiz diyorlar. Ve ahirete inanmadıkları için de Sakar'ın başında on dokuz bekçi vardır sözüne alay ediyorlar. Yani senin dediğin gibi bir cehennem var ise biz bu on dokuz bekçiyi yenebilir, hakkından gelebiliriz diyorlar. Biz cehennemin bekçilerini meleklerden yaptık. Yani insanlardan değil. Yani öyleyse meleklere kim galip gelebilir? Ve onların sayılarını kafirler için fitneden başka bir şey yapmadık. Kendilerine kitap verilenler kesin bilgiye inansınlar, iman edenlerin imanı artsın diye, yani vahyin Allah'tan olduğu konusunda şüphe düşmesinler. Kalplerinde hastalık olanların şüphe etmesi ve kafirlerin Allah bu örnekle ne demek istedi demesi, yani Allah verdiği sayıyla ne demek istedi? Aynı şekilde Allah inkarları yüzünden onları saptırdığı gibi dilediğinde hidayete erdirir. Rabbin askerlerini kendisinden başka kimse bilemez. Ve bu insanlar için hatırlatmadır. Yani bu dünyada insanlara ahiretteki cehennemi hatırlatır. Hala Sakar'ı anlayamıyorlar. Aya yemin olsun. Sürüp giden geceye ve ardından gelen sabaha gerçekten de Sakar en büyüklerinden biridir. Yani cehennemin yedi tabakasından biridir. İnsanlar için bir uyarıcı, ilerleyenler ve geri duranlar için. Yani insanlar için uyarıcı olması cehennemdir. İlerleyenler ve geri duranlar için, ilerleyenler iman edip tövbe ederek günahlardan sakınanlar, yani tövbelerini bozmayıp kendilerini ateşten koruyanlar ve günahlardan sakınmayanlar. Herkes yaptıklarından sorumludur. Ancak iyiler hariç. Onlar cennettedirler ve günahkarlara soracaklar. Sizi sakara sürükleyen nedir? Biz musalliden olmadık dediler. Klasik meallerde namaz kılanlardan değildik diye çeviri yapılıyor. Ve ayette salat ve ikamesi yok arkadaşlar. Salat ve ikamesi olması için öncelikle inkarcıların ayetleri kabul etmesi gerekiyor. İnkarcılar ayetleri kabul etseydi salatı ikame edin denilirdi. Yani öğrendiğiniz ayetleri yaşantınızda uygulayın. Yani günahlardan arının ve yoksulları doyurun denilirdi. Birinci ayetten itibaren konu bütünlüğüne baktığımızda Mekke'nin varlıklı insanlarından olan biri infak etmek istemediği için vahyi inkar ediyor. Ve ahirete iman etmediği için de vahiy ile dalga geçiyor.
Biz musallinden değildik. Yani biz vahye yönelenlerden değildik. Ve bu nedenle vahyi inkar ettiğimiz için yoksulları doyurmadık. Biz yalan söyleyen o müşriklerle beraberdik ve hesap gününü yalanlıyorduk. Bize ölüm gelene kadar. Şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Yani inkarcıların dünyadayken birbirlerine yardım ediyordular. Cehennemde birbirlerine yardım edemeyecekler. Cehennemdekilerin durumu anlatıldı. Öyleyse neden öğütten yüz çeviriyorlar? Aslandan kaçan yaban eşekleri gibi. Yani varlıklı insanlar infak etmek istemedikleri için Kur'an'dan yüz çeviriyorlar. İşte kırk dördüncü ayette belirttik. Yoksulları doyurmuyorlar, cehennemdeler ve bu durumdan da öğüt almıyorlar. Ve cehennemden korkmadıkları için Kur'an'dan yüz çevirip kaçıyorlar. Her biri kendileri için yazılmış sayfeler ister. Hayır, onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, o bir öğüttür. Dileyen ondan öğüt alır. Fakat Allah dilemedikçe bunu yapmazlar. Bu korkan ve bağışlanmaya layık olanlar içindir.